ورسوله. أما بعد، ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا إخواني لمثل هذا فأعدوا. Muhterem Müslümanlar, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla beraber bir cenazedeydi. Peygamber Efendimiz kabrin kenarına oturdu. Şahit olduğu manzara kendisini çok etkilemişti. Mübarek yanaklarından yaşlar süzülmeye başladı. Öyle ki gözyaşlarıyla toprak ıslanmıştı. Ümmetinin dünya ve ahiret mutluluğunu her şeyden daha fazla arzulayan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabına şöyle buyurdular: Kardeşlerim, ölüm için hazırlık yapın. Aziz müminler, geleceğe dair bitmez tükenmez emellerin peşinde koşarken kimi zaman yaratılış amacımızı unutuyor, ölümü aklımızın ucundan dahi geçirmiyoruz. Çevremizde veya medya karşı, medyada karşılaştığımız ölüm hadiselerini sıradan karşılıyor, aldırış etmiyoruz. Her gün salgın hastalıktan kaybettiğimiz canların sayısına bile göz ucuyla bakıp geçiyoruz maalesef. Nitekim hepimiz bilir ve iman ederiz ki ölüm ve yeniden diriliş haktır. Gelip geçici misafirleriz bu hayatta. İmtihan için geldiğimiz bu dünyadan ansızın göçüp gideceğiz asıl yurdumuz olan ahirete. Alemlerin Rabbinin huzurunda iyi ya da kötü yaptıklarımızın hesabını vereceğiz. Ya sonsuz bir mükafata kavuşacak ya da elim bir azaba düçar olacağız. Allah muhafaza. Kıymetli müminler, hayatımıza yön veren, anlam ve değer katan en önemli esas ahirete olan imanımızdır. Zira ahirete iman eden kişi ebedi mutluluğun anahtarının bu dünyada olduğunun bilincindedir. Bu şuur ve inançla Allah'ın rızasını kazanabilecek bir hayatı yaşama gayretindedir. Mümin imanının bir gereği olarak işlediği salih amellerle hayatını bereketlendirir. Yaşantısını güzel ahlakla süsler, takva azı ile Cenab-ı Hak katında yücelmeye çalışır. Huzuru Allah'ı anmakta bulur, Rabbini unutturacak çirkin, e, çirkinliklerden uzak durur.
Dua ile Yüce Yaradan'a kulluğunu arz eder, nimetlere şükreder, ailesi, çevresi ve toplumu ile barışık yaşar. Kıymetli müminler, ahiret yurdunun daha hayırlı ve kalıcı olduğunun idrakinde olalım. Dünyayı ahirete tercih edenlerden olmayalım. Ya eyyühen nas, mâ garrake bi rabbikel kerim. Ey insan, Yüce Rabbin hakkında seni yanıltıp aldatan nedir? Sorusuna muhatap olmamak için Rabbimize hakkıyla kulluk edelim. İkra kitabek kefâ bi nefsikel yevme aleyke hasîbâ. Kitabını oku, bugün sana hesap sorucu olarak kendi nefsin yeter nidasıyla karşılaşmadan önce kendimizi hesaba çekelim. Rahatlıkla alın kitabımı okuyun. Doğrusu ben hesabımla karşılaşacağımı zaten bekliyordum diyebilmek için amel defterimizi salih amellerle dolduralım. Unutmayalım ki kim ahireti ister ve bir mümin olarak ahiret için ona yaraşır bir çabayla çalışırsa işte böylelerinin çabaları karşılık görecektir. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblegan nizam kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlallâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'an festemi'û lehu ve ensitû leallekum turhamun.